Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün harika bir börek tarifi vereceğim. Böyle çıtır çıtır, kıyır kıyır bir börek oluyor. Günlerce kalsa bile kıyırlığını ve çıtırlığını kaybetmiyor. Kesinlikle yumuşamıyor, kıyır kıyır oluyor. Hemen ben bakın böyle aynı hamurdan gözleme de yapıyorum. Bunların hepsini 4 su bardağı undan yaptım. Gerçekten çok bereketli oluyor. Hemen bismillah diyorum ve haşlanmış patateslerimi soyuyorum. Böyle 7 tane orta boy haşlanmış patatesim var. Bir tane de büyük soğanı doğradım. Biraz zeytinyağı ekledim. Patatesleri de şöyle soyduktan sonra küp küp küçük küçük doğruyorum. İsterseniz rendeleyebilirsiniz de, böyle kolayıma geldi benim. Hemen böyle yaptım. Gerçekten bu börek çok güzel oluyor. Ben genelde çok fazla hazır yufka almam. Hemen kendim yaparım. 4 su bardağı undan inanın 10 tane gözleme çıkar büyük büyük ve tabii ki hepsini gözleme olarak yaparsanız tavada da pişirebilirsiniz. Size onu da göstereceğim. Soğanı kavurdum. Birer yemek kaşığı salça koydum. Onları da kavurdum. Şöyle patatesleri de koyup bir 3-5 dakika kavuracağım. Karıştıracağım burada. Biraz kimyon atacağım. İstediğiniz baharatlardan koyabilirsiniz. Tuzunu ekleyip tuz kontrolü yapamayacaksınız. Artık göz kararı ekleyeceksiniz Ramazan'da olduğumuz için. Hemen o soğurken, iç harcım soğurken 4 su bardağı böyle silme 4 su bardağı unu bir kaba alıyorum. Üzerine 2 çay kaşığı tuz, 3 çay kaşığı da şeker koydum. 2 çay kaşığı da instant maya koyuyorum. Hepsini şöyle karıştırıyorum. 1 su bardağı sütü ekliyorum. Şimdi püf noktasını söyleyeyim size. Püf noktası bu. Kefir koyuyorum. Kefirle yoğuruyorum. Çok güzel oluyor. Bu kefir küçük boy kefirlerden 250 mililitre. Hepsini koyuyorum ben buraya. Hatta şimdi bardağı ve kefirin dibindeki kısmı da çalkalayıp su olarak şöyle yanıma alıyorum. Azar azar ekliyorum. Onun da hemen hemen tamamına yakınını kullanacağım. Yani kefir kutusunda kalan kefirleri de su ile çalkalayarak koymuş oldum. Yani normalde 1 su bardağı kadar da su koymuş oldum. Şöyle azar azar ekleyerek yumuşak bir hamur yapıyorum. Ele yapışmayan yumuşak ama çok yumuşak olsun lütfen. Çünkü püf noktalarından bir diğeri de hamurun yumuşak bir hamur olması. Hızlı hızlı yoğuruyorum böyle. Bir 5 dakika yoğuracağım. Gerçekten çok güzel oluyor. Hiç de beklemiyoruz. Bekletmeden hemen açmaya başlayacağız. Bu börek çok hızlı oluyor. Bakın böyle bir yudum kadar kaldı dibinde. Onu da koymuyorum. Çünkü hamurum gayet kıvamı iyi. Şöyle bir iki daha yoğurduktan sonra birkaç dakika ağzını kapatıp böyle oklavamı tepsimi alana kadar, bir de bu yağımı eritene kadar bekliyorum. Şimdi 2 yemek kaşığı tereyağını ayçiçek yağı ve zeytinyağı ile karıştırdım. Isıttım sadece. Kaynatmadım yağı. Sadece böyle ılık hale getirdim. Tereyağı içinde erisin. Hemen tezgaha un serpip hamurumu alıyorum. Hamurum bakın oldukça yumuşak. Elime yapışmaya çalışıyor. Yani hamur bu arada 5 dakika bile dinlenmedi. Hemen hiç dinlendirmeden bezelere yapıp açmaya başlayacağız. Bu hamurun özelliği bu. Böyle çıtır çıtır kıyır kıyır olması için mayalandırmadan yapmamız gerekiyor. Mayasız da yapabilirsiniz ama ben genelde mayalı yapmayı tercih ediyorum. Hemen şöyle hızlı hızlı açıyorum. Böyle bol unlayarak açabilirsiniz. Hamur çok yumuşak. Bol unlarsanız daha hızlı ve daha kolay açılır. Maya koymamın sebebi mayalar çok faydalı. Mayalar B vitaminleri yönünden çok zengin. O yüzden de mayasız yapmaktansa mayalı yapın. B12 eksikliği sorunu hiç yaşamazsınız. O yüzden de ben mümkünse hamur işlerimde maya kullanıyorum. Sağlığımız açısından hem böyle pırıl pırıl bir cildiniz, pırıl pırıl saçlarınız olur. Hem de çok sağlıklı, avuç avuç ilaç içmektense mayalı ürünleri tercih edin derim. Şöyle hızlı hızlı açıyorum çünkü bugün bahçede de çok işim var. Bakın böyle yırtıldı, hiç önemli değil. Şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar yağ koyuyorum. Yufkayı şu şekilde yağlıyorum. İsterseniz fırçayla da yağlayabilirsiniz. Katlıyorum. Tekrar çok az yağ koyuyorum. Uçlarını da tepsinin büyüklüğüne göre şöyle kapattım. Hemen iç harcını koyuyorum. Böreğimi yapıp pişirip bahçeye çıkmam gerekiyor. İftardan önce yapılacak birçok işim var. Bakın bu şekilde hemen tepsimin boyunca oldu. Tepsiye diziyorum. İç harcı olarak istediğiniz iç harcını koyabilirsiniz. Hemen böyle ikinciyi açtım. Böyle acele açtığım için de yırtılıyor. Dediğim gibi bahçeye çıkmam lazım. Gölgede ekeceğim çiçek tohumlarım var. Salatalık ve domates tohumu ekeceğim. O yüzden de çok acelem var bugün gerçekten. Bir de iftara yakın enerjim iyice tükeniyor. O yüzden çok geç olmadan yapmak istiyorum. Hemen şöyle bakın, şöyle diziyorum. Hızlı hızlı yapıyorum. Benim bu tepsim yaklaşık 7 tane böyle alıyor. 7'sini koydum. 10 tane bezem vardı. 3 tanesini tavada yaparak size tavada nasıl yapacağınızı da göstereceğim. Şöyle isterseniz bıçakla, isterseniz böyle bir kesme aparatıyla hafiften şöyle bir keselim.
Tavadaki yağımdan üzerine fırçayla şöyle sürüyorum. Tereyağı da olduğu için tereyağlı kısımdan sürmeyin. Yüzünde yanıklar oluşmasın. Şöyle zeytinyağı ve ayçiçek yağının olduğu kısımdan az az fırçanın ucuyla alarak üstüne çok az bir şekilde, bakın şuradan çok az alıyorum ve sürüyorum bu şekilde ve hemen 180 derece fırında altı üstü kızarıncaya kadar pişireceğim. Çok güzel oluyor. O sırada böreklerim fırında pişerken ben 3 tane yufkamı açıp bunları da tavada gözleme gibi pişireceğim. Çok güzel oluyor. Hadi buna da fırçayla süreyim şöyle. Ben genelde hamura kendim hemen böyle katlayarak sürüyorum pratik olsun diye. Yine aynı şekilde katlıyorum uçlarını. Patatesli içim artmıştı. Onu koyuyorum. Şöyle kapatıyorum. Ve tavada, ısıtmış olduğum tavada şöyle güzelce pişiriyorum. Hafiften yağ koyuyorum altına ve üstüne. Böyle daha güzel, daha çıtır pişsin diye. Çok güzel oluyor. Hepsini bu şekilde de pişirebilirsiniz ya da böyle fırında yapabilirsiniz. Çıtır çıtır nefis oluyor gerçekten. Gözlemeler de çıtır çıtır. Hepsini tavada ya da hepsini tepside yapabilirsiniz. Hepsi 4 su bardağı undan ve bir bardak kefir, bir bardak süt, bir bardak sudan oluşuyor. Gerçekten son derece pratik bir börek. Çok sık yapıyorum ben. Çünkü Ramazan'da, sahurda ve iftarda böreksiz olmuyor. Bakın böyle gözlemenin de katları sayılıyor. Börek de aynı şekilde. Sofraya da ben böylece tepsiyle getirdim inanın. Süper güzel bir börek ve gözleme çeşidi. Deneyeceklere afiyet olsun. Allah oruçlarınızı kabul etsin. Hoşça kalın.